Biz de nereye gidelim biliyor musunuz? Mutfağa gidelim ama oturduğumuz yerden.
Aslanım şöyle gireyim. E, mutfak demeyelim de kahve köşesi diyelim. Çünkü mutfak olarak görmüyorum ben orayı. Hani kahve makinaları, bar
Parantez içinde bunu özür diliyorum, sesini kestim.
Tabii.
Bunu bulamayanlar var. Hanımlar, bunu bulamayanlar var. Gayet derli toplu, gayet cici bici. Lütfen ona göre değerlendirin. Teşekkür ederim. Buyurun.
Rica ederim. Gayet şık zaten kahve köşesi olarak. Orada iki tane sandalye koymuş. Eşiyle sanırım orada kahvelerini içiyorlar. Manzarayı seyrediyorlar.
Evet. Evet.
Hani kahve köşesi olarak beğendim. Şık bir mutfak. Kahve köşesi pardon.
Ben konuşabilir miyim lütfen?
Konuş hayatım.
Sizin mutfağınız yok derecesinde ama dar zaten, oraya bir de çiçek koymuşsunuz. Bar sandalye üstüne çiçek koymuşsunuz. Yer yok zaten orada. O çiçekler balkona koyun hiç olmazsa. O ne, yine aynı şekilde kahve makinesi bilmem neler orada. Bir şey burada, bir bardaklık köşesi. Yani ben çözemedim bu, bu nasıl bir şey?
Şöyle, ben mutfağı aktif olarak kullanmıyorum. Evet, Tülay'ın dediği gibi biraz mutfak demeyelim de kahve köşesi diyelim.
Zaten mutfak değil.
E, Zaten çeyizimi de göreceksin. Terasında zaten o kadar çok çiçek var ki burada hani boş dursun istemedim. Zaten duvarları boş bıraktım. Orada durmasını istedim. Ben zaten seviyorum da çiçekleri.
Olmamış. Olmamış. Mutfakta öyle o kadar mutfak masasının üstünde kocaman.
Mutfak demiyorsun ki, neden o zaman mutfak olarak yorumlandırıyorsun?
Siz mutfak olarak görüyorsunuz ya hani.
Ben öyle görüyorum. Sen nasıl görüyorsan aynı Tülay gibi o şekilde yorumla.
Ben zaten onu puanlamamda vereceğim kararımı.
Ee, bir de yani mesela Nurhan'ın mutfağı, Aslı'nın mutfağı aktif olarak kullanılıyor.
Bu mutfak değil yani.
Orada bir sürü yemek yapıyor.
Evet.
Ama ben burada bir sürü yemek yapmıyorum ki. Orada kahve içiyorum.
Tüm gün aktif olarak hangi mutfağı kullanıyorsanız orayı gösterseydiniz.
Kayınvalidemin mutfağını kullanıyoruz.
Ortak ama o sizin ikinizin. Gösterirdiniz onu. İnanın ki bundan daha iyidir eminim. Bu, bu, bu böyle bir şey değil.
Kızlar, ben alt katta sadece yiyip içiyorum yani. Neden alt katı göstereyim ki size? Burada yaşıyorum, burada oturuyorum, burada kahvemi içiyorum.
Ben
O zaman bir
Burayı göstermek
bu mutfak değil.
mini bir buzdolabı alabilirdiniz yani burada yaşıyorsanız ya da bir ocak falan alabilirdiniz.
istedim. Kızlar, gerek duymadım. Zaten dar bir alan. Orayı burayı doldurarak şey yapmadım yani.
Sonuçta mutfak olarak kullanın.
Mutfak dediğiniz bir kahve yapıyorum.
Yani ben
Belki bazen çay yapıyorum.
Bak şuraya küçük bir küçük bir buzdolabı alabilirsin.
evet buzdolabı alabilirmiş.
Hani minik. Mini buzdolabı olabilir şu köşeye.
Belki de aslanım ilerleyen zamanlarda olabilir.
Üstüne de bir set üstü alabilirdi yani.
Evet, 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 evet.
Hani aktif olarak kullanırdım.
Belki ilerleyen zamanlarda olabilir ama set üstü alırsam yani demlik falan koyamam. Orada tavan alçak ya.
Sürekli hani kayınvalideni inmene gerek kalmaz.
Hani mesela gece susadınız, kalktınız. Burada soğuk su ta aşağı iniyorsun bir kat.
Evet. Aşağı iniyoruz.
Değil mi? Hani şurada küçük bir buzdolabın olsa mesela e, halledebilirsin.
Biliyorum aslanım. E belki de alanı çok daraltmak istemediğim için buzdolabı tercih etmedim.
O değil de dün o kadar e,
Bir de sen nasıl mutfak diyebiliyorsun? Senin mutfak dolapların berbattı. Benim mutfak dolaplarım, kulplarım berbat mı?
berbattı. Benim mutfak dolaplarım berbattı.
Ya kızlar, elinizi vicdanınıza koyarak yorum yapın.
Ay o kadar
Mutfak kulpları berbat mı?
Bir şey diyeceğim, vicdan nerede koyalım üstüne?
ben, ben mutfak kulplarına ben mutfak
Havvacığım.
Yoksa bilemem ki hayatım.
kulplarınıza şu an bir şey söylemedim ayrıca.
Yoksa bilemem. Hani
Tek tek konuşun.
Beni dinler misiniz lütfen artık?
ona göre yorum yap o zaman.
Beni dinler misiniz lütfen?
E, o bardak dolabım benim.
Havvacığım dört gündür eleştiri yapıyorsun tezgahların üstü dolu dolu diye.
Bardak dolabın nedir ya?
E senin
Ama
Evet.
tezgahın da dolu.
kızlar yine diyorum ben aktif kullanmıyorum ama.
Küçücük zaten.
Orada beni nasıl sıkıştırabilir?
Aktif kullan yığalım o zaman.
Nasıl sıkıştırabilir? Ama bir de sen diyorsun ki güzelim mutfağımı. Yemek masası koymasaydın mutfağın ne güzel.
Evet. En azından
Üç kişi sığmıştık.
sen, sen benim kervansaray gibi mutfağıma dedin ki çok daraltmışsın şöyle.
Kervansaray mı?
Evet, çok güzeldi benim mutfağım. Sen benim mutfağımı eleştir.
Ya ayıptır söylemesi, yol geçen hanı de.
Bir de böyle, bir de böyle bir mutfak bize yapıyorsun yani. Kervansaray kötü bir şey değil yani, güzel yer.
Yapıyorum evet. Hayır, bir de yol geçen hanı de.
Yol geçen hanı demedim ben senin mutfağını.
Aha, oldu olacak ya.
Kendi mutfağıma kervansaray dedim.
Ama şey zaten yol geçen hanı denilir. Neden? Dübleks ya, hani sana özel bir yer değil. Ha tamam, asla karşı değilim.
Kızlar apartmana buradan girmiyor herhalde komşular.
Sürekli girip hani, e, şimdi kaynanana gelen misafir senin evine de giriyor.
Benim evime nasıl yol geçen... Hayır, girmiyor gelen misafir.
Sana misafir gelmiyor mu?
Kapıya geldi.
Ya ben çağırmadığım sürece gelmiyor. Tutup da mesela eşimin akrabası geldiğinde
Tamam, ben yorum yapmak istiyorum.
Dur.
hop deyip yukarı çıkmıyor. Çünkü onlar da biliyor herhalde bu evde iki kişi oturduğunu, iki aile olduğunu.
Güzel.
Kafasına göre esip çıkmıyorlar yukarı.
Zaten ilk giriş kapısı kayınvalidesinden açılıyor.
Öyle insanlar değiller zaten. Evet.
Yukarı çıkması gerek gelecek olan misafirin. Evet canım.
Evet, yukarı çıkıyor.
Şöyle e, fayanslarını yeni mi yaptırdın?
Evet, yeni yaptırdım kızlar.
Peki onu yaptırıyorsun, hani kiracıyım kiracıyım diyorsun ya, ona müsaade ediyorlarsa o zaman şu dolapları da kaldırsalardı burası düz daha geniş güzel bir alan olurdu.
Ya yaptırabileceğim her şeye müsaade eder ev sahibim. Hani onu bunu yaptırma demez.
O zaman keşke bunları kaldırsaydım, bence daha iyi olurdu. Ee, bir ikincisi de kahve köşem diyorsun.
Bunları kaldır dediğin neleri kaldırayım? Mutfak dolaplarını mı?
Mesela evet kaldırabilirsin, hani kullanmıyorsun sonuçta. İkincisi e, kahve köşesinde neden çay bardağı olur? Neden su bardağı olur?
Kızlar bazen demliğimizi de alıp hani şey yapıyoruz. Sonuçta benim de bir çeyizim vardı yani.
Kahve köşesinde
Annemle ne diyeyim? Anne ben hani biz sonuçta uzun süredir sevgiliyiz. İlişkinin en başında anneme şöyle mi diyeyim? Anne sakın çay bardağı alma. Ben kesinlikle kayınvalidemlerle oturacağım. Ya da bana hediye alanlara sakın bana çay bardağı almayın. Kayınvalidemin var. Kayınvalidemin varsa var.
öyle bir şey demiyorum.
Benim ayrı. Ama bana hediye de geliyor kızlar bardaklar.
Sen şimdi ortak ortak kullanıyorum dedin.
Ne yapayım?
O zaman öyle bir şey demeseydin. Sen diyorsun ya ileride hani ekstra bir eve çıkacağım. Oraya saklayabilirdin. Neyse. Yani o köşeyi zaten hiç beğenmedim. Salon mu, mutfak mı? Anlamadım ki ne yani.
Yok kızlar. Oraya yan çevirdim.
Ne burası?
Oraya fincanlarımı yerleştirdim.
Şuradaki zigon sehpalar, klasik, ev evet. Spor. O home yazısı olan çerçeve gold ne alaka?
Ya kızlar zaten duvarları gördüğünüz gibi bomboş.
Yani ama zaten duvara takılacak bir şey yok yani, hani bir duvar yok.
Onu da hediye geldi. Atmak istemedim. Hayır mesela şu duvarı olur da boş
Hayır,
Ya
bulursanız bir şey
olmasaymış
zaten çiçek
koymak
daha iyiymiş.
var.
istemedim.
Hani olmasaymış daha iyiymiş.
Ya hediye geldi, kullanmak istedim.
Masanın üstü de çok çiçek doldurmuşsun.
İki, iki çiçek var kızlar.
Gerçekten çok göz, üç çiçek var.
Bir çiçeğim de gelin çiçeğim.
Göz yoruyor.
Hani onu da atmak istemedim açıkçası.
Şey gibi, sanki mezarlıktan toplayıp getirmişsin gibi.
Atma tabii. Güzel.
Mezarlıktan bonsai ile para ağacı oluyor mu hayatım? Oluyorsa getir. Ben çok sevinirim.
Bonsai ağacı mı o?
Evet, bonsai ağacı.
Evet, bonsai.
Bilmiyorsan aydınlatayım.
Evet, şuradaki ne güzel merdivenin köşesindeki çiçekler de çok güzel.
Bonsai ağacı. Biliyorum ya, sağ ol.
Canlı sanırım o.
Evet, o sarmaşık canlı.
Burada da bir çiçeğim var.
Evet.
Çiçekleri seviyorsun.
Evet, kayınvalidem de o kumkuat ağacı.
Çiçek, çiçek, çiçek.
Hı hı.
Kayınvalidem de ben de çok seviyoruz.
Aksesuar yerine her yer çiçek.
Bir de televizyon göremedim ama.
Evet. Yaşlı evi gibi.
Ee, Ben zannetmiyorum hayatım bir yaşlının evi böyle olacak.
Şey, yani ben çok yeni gelin evinde böyle çok aşırı çiçek görmedim. Evet olabilir, sevebilirsin.
Ben seviyorum ama.
Tabii ki de sevebilirsin.
Eşim de, ailesi de seviyor.
Ama bir tane, iki tane yani orada bir tane, şurada üç tane, şurada bir tane. Yani şey sonuçta sürekli çiçek.
Zaten bir ay olmuş. Zaten bir ay olmuş bakın buraya taşınalı.
Çiçek, çiçek, çiçek.
Mesela televizyonunu sordular. Belki sonradan alacaktır. Daha bir aylık düşünsenize.
Belki de koltuğunu yönünü değiştirip şu duvara. Orası
Hayır, televizyon
Ama Nurhan da iki aylık
uzak olabilir belki ama.
köşesi de göremedim de o
gelindi.
Evet
yüzden.
Nasıl
Tamam Nurhan'ın kendi
aslanım.
canım benim?
evi ama.
Kendi evim değil, benim
Televizyon koyacak bir köşe de
O
Çok
kira.
göremedim de.
mantıklısın. Çok mantıklı bir soru.
Yok kendi evi ama kira da olsa kendi evin.
Kira.
Hani birlikte oturmuyorsun.
Kira. Benim hiçbir şeyim eksik değildi yani. Şimdi bu bahane kirayım, yeni evlendim, oyum yok, buyum yok.
Ama tek başına oturuyorsun. Hayır ben kesinlikle bunu bahane etmiyorum. Yeni evliyim, her şeyim de tam çok şükür.
Bahane bence.
Ama televizyonu burada koyacak bir köşe bulmadım.
Şuraya koy koysaydın.
Havva her şeyin tam değil ki. Televizyonun yok, işte
Ama kızlar ortak
o zaman katılmasaydın
buzdolabın yok,
kullanıyor.
yani bir şeyin yoksa
ocağın yok, hiçbir şeyin yok senin
Ya ben sen yatak
böyle.
burada.
odanı göstermedin, o zaman yarışmaya katılmasaydık demedim.
O zaman sen senin de mutfağın yok.
Katılmak istedin.
Beni o kadar eleştirmeyecektin yatak odamı.
O bana göre mutfak, o bana göre mutfak sana göre
Ama
Evet,
değil.
mutfak değil ki
yatak
Senin nasıl
Havva.
odamı.
fikrini
Tek tek konuşun.
Y- yatak odamı sen benim hani yok olarak saydın ya hani.
değiştirebilirim ben? Yok ki ama ne olarak sayayım?
Evet, senin de mutfağın yok yani.
Bana göre var, ben gösteriyorum en azından.
Var mı? Bana göre de var ama yok aslında.
Bak çekmecelerim gitti, aç kaşıklık var yani. Bu mutfak.
Öyle bir şey olamaz. Bu mutfak değil şekerim. Böyle bir mutfak olamaz.
Tamam sana göre değil ama ben nasıl fikrini değiştireyim seni?
O ocak nerede? Nerede yemek pişiriyorsun? Mutfakta yemek pişer.
Yemek pişirmiyorum tabii ki, atkada yiyorum.
E, o zaman ne- nasıl bir mutfak?
Kayınvalidemle yiyorum yemeğimi.
Oh yeter.
Aa, bu nasıl mutfak o zaman?
Niye hayat?
Aa, aa, ne güzel ya.
Olmuyor mu? Ben zaten bunu bilerek katıldım ya.
Başka şey bize mutfak diye şey mutfak.
Evet hanımlar.
Ne güzel.
Ben bunu bilerek katıldım zaten. Kendinize gelin ya.
Salonu yorumladık.
Kendimizdeyiz.
Mutfağı da yorumladık. Şimdi sırada yatak odası var. Dış ses seni şöyle önden alalım. Ardından da gelinlerimi yatak odasına yolluyorum.